Hepinize merhaba. E, Borsa Derinlik kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Beşiktaş'ı inceleyeceğiz. Beşiktaş arkadaşlar seansı on iki on on iki ile kapattı. Ve şu anda tavanda e, dokuz yüz kırk iki bin sekiz yüz altmış iki kişi bekleyenle günü kapattı Beşiktaş. E, bugün sabah demiştim. Hatta ben bir önceki gün demiştim. E, Beşiktaş dedim <laughs> hani yarın taban açar dedim. Taban açtı. Dedim sonra dedim e, e, sabah seansına dedim ki düzelir dedim. Hani yine dedim ya büyük ihtimal akşama doğru tavana gider dedim. Ve şu anda tavana gitti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ı inceleyecek olursak şu anda yani yarınki maç çok kritik arkadaşlar. Eğer o maçı alırsak yani benim de elimde Beşiktaş, ikili tepe bekliyorum. Yukarı doğru hızla bir direkt tavan açar zaten ertesi gün. Ondan sonra bir tavan daha açar. Sonra yani e, şampiyonluğu da garantilediği zaman o eski zirvesini kıracağını düşünüyorum. on üçtü galiba, on üç on dört. Orayı açıp e, bir tık daha ileri gideceğini düşünüyorum açıkçası. Şu anda kademe analizine bakacak olursak on bir milyon iki yüz on dört bin alış, beş milyon dokuz yüz on dokuz bin satışla günü kapatmış. Bayağı büyük bir fark atmış. Yani beş altı milyonluk bir fark atmış neredeyse. Yani bayağı güzel. Hacmi de çok büyük. Hacmi on yedi milyonluk bir hacim var. Yani Beşiktaş bugün e, hani tabandan alan için neredeyse yani yüzde yirmi kazandırdı. Yani gerçekten çok iyi. Şöyle bakacak olursak yani sekiz yirmi sekizden alan adam şu anda yani <laughs> yüzde yirmi cepte. Oldu ki yarın da e, derbiyi kazanırsa falan yüzde elliye kadar bir kazancı olur. Ama kaybederse direkt taban taban gider arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, Beşiktaş bu şekilde. Ee, daha fazla video için Borsa Derinlik kanalımı takip edebilirsiniz. Yarın sabah seans açılış videosunu Beşiktaş'ın atacağım. Ee, abone olup izleyebilirsiniz. Ayrıca Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.